İnsanlar çok salak sosyal medyada. Her boka bir fikirleri var. İlla belli edeceğim fikrimi de kimsenin sikinde değil, o garip. Klarnetçinin sikinde değil mesela. Klarnet duruyor, yatıyor burada ya. Dokunmadım uzun süredir. Bu durum sadece bizim ülkemizde hayır, bizim ülkemizde değil, dünyanın her yerinde var bu. İnternet bütün insanları birazcık delirtti. Çünkü orada şimdi o kadar para verip bir alet alıyorsun, internete bağlanıyorsun, sosyal medya hesabı açıyorsun, sana özel bir hesap. Ben artık varım. O halde neden konuşmayayım? Gerçek hayatta konuşamadıkları şeyleri insanlar internette yazar oldu. Anonim nicklerle özellikle. Götün yiyorsa gerçekte söyle bakayım. Mesela örnek veriyorum. Alkol karşıtı insanlar. Bir videoya veya bir yayına, alkol içilen bir yayına çok rahat konuşabiliyor. Cehennemliksin orospu çocuğu falan. Mesela gerçek hayatta bir meyhaneye girip cehennemliksiniz orospu çocukları diyebilir mi? Götü yer mi insanın bunu? Amına koyarlar orada onu. Harbi hani belinde silah falan olan o kafayla çeker vurur bile. Ne diyorsun lan orospu evladı diye. Karımız kızımız var burada, sen bize nasıl orospu çocuğu dersin diye. İşte internette böyle anonim nicklerle ben mesela birine küfür ettiğimde adım soyadım belli. Kartal Bulut Doğan, ananı sikeyim diyorum, geçiyorum. <laughs> Anonim değilim. İsim soy isim alsak çok hoş olacak. İster de dava etsin, sikimde değil. Ben ortaya attım lafımı, niye kendi anasının üzerine alındı bilmiyorum der geçerim. Çünkü isim vermeden ananızı sikeyim diyorum. Ki diyorum bireysel olarak etmemişim, ananızı demişim, bir çoğul, bir topluluk var orada <laughs> belli ki. Ama demiyorum size, üzerinize alınmayın. Alınıyorsanız da harbi ananızı sikeyim yani. Tanımam etmem ananızı, görsem ellerinden öperim. Bir yerden başlamak lazım sonuçta.